Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG Mobile oynuyoruz. Birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlayalım. Başlarken de ben size olayı anlatmaya başlayayım. Hay aman. Siktir git. Şimdi arkadaşlar neredeyse aylar sonra ilk defa telefondan video çekiyorum. O yüzden kamera yok. Kamerayı aramayı boşuna, boşuna kamera aramayın. Şunu bir kenara bir alalım. Şimdi ben iki parmakla oynuyorum. Şimdi arkadaşlar eğer ki bu videoda bu maçta arkadaşlar birinci olursam bu videoya her izleyen kişi beğeni atmak zorunda olsun arkadaşlar. Birinci bölümün hatırına arkadaşlar 15 beğeni de sınırımız olsun. 15 beğeni arkadaşlar. Çok değil yani. Ben 15 kişinin file izleyeceğini sanmıyorum ama başka hesaplarınızdan da girip inşallah birinci olabilirsek. Bak
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ve bir kişiyi baydım mı? Arkadaşlar bak. Bak bak. Sizin için arkadaşlar. Oğlum olmadı lan. Bunlar biraz bot gibi arkadaşlar. Ama bot olsa bak geldim. Hadi lan lan lan. Bot arkadaşlar da. Evet aldım. Ama canımı iyi getirdi. Botlarmış. Lakin yine de aldık arkadaşlar ikisini de. Takımlar. Ben niye takımsız atladım? Biz tek tabanca takılmayı seviyoruz. Şimdi şu UMP güzel ama. Ama UM Obsesso güzel ama ben buradan şey alacağım. Buradan bir ilk yardım alalım. Şuradan bir kit basalım arkadaşlar. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Çok uzun videolar falan izlenmiyor. İzlenseler. PUBG videolarını arkadaşlar severseniz arkadaşlar edit yapmaya çalışacağım. Eğer ki bu videoyu arkadaşlar cidden 15 beğeni gelsin. Birinci olarak 15 beğeni gelsin. Cidden çok güzel bir editli video yapacağım arkadaşlar. Atımız da iyi ha. Nereye gidelim? Şu an alana gidelim arkadaşlar. Şu an alan geliyor. Kaç kişi kalmış? Daha 94 kişi var la. Oo, biz birazcık zor oluruz. Yani birkaç kişi bot desen, onları ben kessem, geri kalanları birbirlerini yeseler, saklansak desek son kişi bizi öldürür filan da. Ben atla devam edeceğim. Araba gördüm de. At hiç durmuyor. Yani at mazotu yok, şey yok. Yem filan yiyor mu yemiyor mu bilmiyorum. Bak zıpla of.
Şu an bazı yerlerinde konuşmuyorum. Eğer ki arkadaşlar kesmezsem buraları filan zaten görürsünüz. Konuşmamamın nedeni arkadaşlar, eğer ki kesersem diye. Yani lan oğlum ne oluyor? Adam. Burada gerizekalı, ben buradayım diyor. Şimdi ikisini de ben aldım. Şu aralardan gidelim. Allah, inşallah Tonga'ya düşmeyiz ya. Şurada birisi mi vardı? Yokmuş. Şu aralardan gidiyoruz. Bir heyecanlı oldu. İnşallah ölmeyiz ya. Ölürsek bize yardım edecek kimse de yok. Ya gözümüzün gördüğünden korkmayız da. Bisikleti boş ver. Aç şunu. Para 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 para. Al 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 al. Bunlar bazen işe yarıyor ya. Şurada araba var. Biz dürbünümüz takılmış mı? Bu dürbün değil ya. Dur bir. Dur bir şeyi bir takalım. 3x şunda. Bundaymış. Bu 3x mi? Vay anasını satayım. Bu nasıl 3x? Hiçbir bok görünmüyor ki. <laughs> Sessiz sakin oldu. Bak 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 bak. Nereden geldiğini anlamaya çalıştı. Hadi. Hadi. Öldü be. Hala birazcık yeteneğimiz var be. Ama bottu. Bir insan olsa direkt döner bana ateş etmeye başlar. Bu kaçtı. Belki bu maç full bot da olabilir var ya, bilmiyorum. <laughs> Vallahi ben maça bakarım. Yenersem şunu yenersem, bazen botlar da vurdum öldürüyor. Vurdum öldürüyor arkadaşlar. Koş koş. Şurada bir kişi var. Bunu da şu neymiş lan?
Marked a location.
Bunu da bulalım arkadaşlar. İki kişi daha var da. Hani yukarıdan mı gitsek? Yukarıdan gidemiyoruz. Ah, burada burada. Sizin için kafadan hop. Bunlar nasıl bot? 1, 2, 3. Vay anasını. <laughs> Allah'ın botu ya. Aseleyici olduk. Of.
Şuradan bir can basalım. Ata binelim. Koş. Koş. Alana gidelim. Hay başlayayım sana. Buraya takıldık. Koş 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 koş. Dur bir alana bu şöyle yaptık mı? Lan biz sakın alandayız, dur. 73 kişi var daha ya. At da çok hızlı değil aslında var ya. Hani iyi iyi de. Sizce arkadaşlar biz alacak mıyız bu maçı? Oğlum 10 dakika olmuş lan. 10 dakikadır maçtayız. Önüme çıkanı ezeceğim. Şimdi. Lan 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 lan. Allah. Ping mi var? Ya bak bu kötü ya. Şu an gidiyoruz ama gitmiyoruz da olabilir. Bir ping var arkadaşlar. Bu kötü işte. Ama in araçtan. Araçtan in. Atı iyiydi. Buna kaç x takmışız? Hala 3x mi? X'imiz var mı? Şunu at. Tamam, devam edelim yolumuza. O araç çok kayıyor ya. Orospu gibi. <laughs> Gülüşe bak. Şu an aseleyeceğiz arkadaşlar. Ulan hala 73 kişi var diyecektim. 71 kişiye düştü. 2 kişi birbirini öldürdü. Araç geliyor. Araç geliyor, dur. Nereden geliyor lan? Araç diye. Buna mı diyor? Dur dur dur. Dur. Tamam tamam dur, varmış. Nereden sıktılar? Ya bir dur dur.
Ama bak orada da var. Biz burada öldük arkadaşlar. Dur. Birisi gitti. Ananı. Ananı iki dur. Dur dur dur. Arkadaşlar dur. Alabilecek miyim? Vay pezevenk. Bu çocuğu. Ya sis atmış. Arkadaşını mı kurtarıyor? Kurtarmana izin vermeyeceğim ki. Ya da vereceğim. Ha, ikisi de öldü mü? Ama emin olmadan bir şey yapamam şu an. Ya şu sis bir gitsin hadi ya. Arkadaşlar şu an bir sessiz kaldım. Bir cambayı basalım ya. Lan var ya. Bir anda geldiler. Yok şu var yok bu var. Derken. Of tamam var ya, ikisi de temizledik. Yani botlar da yokmuş var ya. Az daha gidiyorduk. Az daha ben şuradan sandım dur. Üste geç. Mermi bir dolsun. Var ya, arkadan geldiler var ya. Ama geldiklerine pişman ettik mi ettik. 58 kişi kaldı arkadaşlar. Becereceğiz merak etmeyin. Birinci olacağım. Yani gelmeyecek 15 beğeni ama yine de birinci olacağım. Ben değil mi? Hem de bir de bayağı bir kötü ping. Telefondan mı yoksa internetten mi anlamış değilim ama telefonda olabilir. Kasıyor her güncellemede telefon ne kadar iyi olsa da telefon da o kadar iyi değil de. <laughs> Telefon. Bak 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 gidiyor oradan bir kişi daha. Onu da alalım. Ya bir dur lan. 1, 2, 3. Ya bir dur. İlk önce arkadaşlar şunu alacağım. Alamadım. Alamadım. Aldım. Tamam. Şimdi şuraya eğil. Bir can basalım. Onu bir alalım. Geliyor. Geliyor hadi. Bak bak bak. Lan lan. Oğlum siz var ya mafya mısınız? Siz benim üzerime niye koşarak geliyorsunuz? Oğlum üçüncü kişiyi de alın var ya. Bana bir edit yapın be. Hadi be izleyen birkaç kişi.
Belki ben bu videoyu 2-3 kere paylaşabilirim arkadaşlar. Bir uzun haliyle bir de kese kese paylaşabilirim çünkü bayağı bir kişi öldürdüm. Bunlar var ya ciddi kişiler yani, insan yani, insan insan. İnsan yani. Şunları da atalım, çok yer kaplıyorlar. Siz 2 saattir böyle siz her yere siz. At. At. Ben sisleri kullanmam aslında ama şuraya drop düşüyor. Sizin için drop'a gideceğim. Yani bunlar sen insan öldürmedin bot öldürmüşsün diyenlere gideceğim arkadaşlar. Bak bak bak. Şunların mermilerini doldur. Doldur şunu da mermisi doldur. Tamam. Şu an drop'a gideceğim arkadaşlar. Orada ciddi ciddi insanlar yani. Ya drop'a botlar gelmez. Ben size söyleyeyim. Orada da ölmezsem var ya ben kralım, ben şeyim, 15 beğenimi de alırım. Ve 1000 abonede arkadaşlar istediğiniz bir korku oyununu söyleyin. Ya da benim şu anda 2 tane korku oyunum var. 1000 abonede arkadaşlar korku oyunlarına geçeceğiz. Korku oyunları çekeceğiz. Bakalım ne kadar iyi olur. Bilmiyorum. Ve kasarsa da, görüntü kasarsa da arkadaşlar artık şey yapmayın. <laughs> Yani bilin yani kötü bir şeyden çekiyoruzdur. Şurada birisi mi var? Bana mı öyle geliyor? Atmış lan. Kabadayı at 46. Burada kesin bir kişi vardır. Ben size söyleyeyim. Yukarılarda vardır. Pencerelerinde vardır. Pusmuşlardır illa. Hem de şu an arkamızda ya da şurada vardır. Şu an ben göremedim ama vardır lan illa bir yerde. Bak bak bak, ben size demedim. Çok. Ay, gitti. Şuradan kafası uzatacak bak. Bak iyi izle. Hadi uzat. Hayır hayır hayır. Of be. Şükürler olsun ya Rabbi. Ama ses yaptık. Artık herkesin dikkati bizim üzerimizde olmalı. Şuraya gel. Canı bas. Şu arkamızda. Burası sakın duvarda. Burayı sakın duvar koruyor. Şuradan araca bineceğim ve drop'a gideceğiz. Drop'tan çok alacağım bir şey yok. Ben oradan alacağım canlara bakarım. Ah ah, ne kadar da aşağılık bir şeyim, katil.
Bekle abim. Sana daha sonra geleceğim. İlk önce bir drop'a gideyim. Çünkü ben orada birkaç kişi olduğunu düşünüyorum. Şuraya pusacağım. Çok. Kasıyor, kasıyor. Kim kime kasıyor? Bildiklerim gibi anasını satayım. Bak bak bak. Ben demedim mi? 1, 2, 3. Vay anasını. Olmadı ya. Ya oğlum çok kötü vuruyor. Arkamdan da vuruyor. Sanırım. Bak oradan da vuruyor bak. İki kişi aynı anda vurunca şey oluyor. Mala bağlıyoruz. Bak. Hayır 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 hayır. Şu da vurmasa var ya ben burada gideceğim ya. Tamam bir dikkat dağıtalım. Şuna şey atalım. Vallahi o gitti. Tamam. Sıra bunda. Ha ha ha. Arkadaşlar temizledik orayı. Tamam. Drop'un iki sağ iki ağaç temizlendi. Şu an cam basacağım. Arkamı kolaçan edeceğim. Şu an sırtım kaya var. Yani sırtım korunaklı. Şuralardan bir hasar almamaya çalışacağım. Ve 12 kişi yok. 12 kişi kalmadı. 27 kişi kaldı arkadaşlar. Alanımız ise Sukul'da toplanıyor. Yani şu an iyiyiz yani. Ve ben şeyi bakmayacağım. Neden bakmayacağım? Bu da size bilgi olsun. Ona bakarken birisi sizi arkadan avlar arkadaşlar. Yani yerinizde olsam ben de bak. Bak araç geliyor. Şuradan geliyor. Ya da gidiyor. Şu an sakin sakin. Oo, ananın ki. Arkadaş ölme ölme ölme, dur dur dur. Mermi bitti. Geliyorlar mı? Hadi be. Onlar da bana atmış. Arkamı hiç şey yapmıyorum. Onlar da oraya kaçtı sanırım. Yok ama orada ölebilirdik. Bak geliyor geliyor.
Kasıyor. Vay. Bu onu baydım. Tamam. Yeter orada. Şuradan gelmesi gerekiyor. Ya dur dur. Nereden sıktığını görebilsem. Şuradan sıkıyor bir daha. Ha. Bir de şu ağacın arkasından bir kişi daha sıkıyor. Hayır. Tamam, onu baydım. Tamam ya. Başlayayım işini. Dur dur. Gelme. Gelme. Baydım. Bak bak. İki kişi daha var orada. Bak o da oraya gidiyor. Ya var ya. Şey yok mu? Ya yürü git ya. Ama daha canı fullemediydim ben. 23 dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Belki daha kısabilirim. Belki daha kısmam. Bilmiyorum artık. Belki direkt paylaşabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birinci olamadık. Yorumlara isminizi ve bir yorum atarsanız kanal isminizi arkadaşlar videoya eklerim. Bir sonraki videoya. Ya da direkt söyleyebilirim de arkadaşlar. Şu şu kişilere teşekkür mabında izlediğiniz için. Ya beğenebilirsiniz arkadaşlar. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoşça kalın. 24-25 dakika oldu neredeyse.